Şurayı yapacak mısınız şu an?
Nereyi? Ya orayı yapalım mı orayı da?
Evet. Biz orada paten sürüyoruz zaten.
Orada mı paten sürüyorsunuz? Tamam, abilere söyleyeceğim. Ama şu an iki tane araba var. Belki onu kaldırırlar. Ama burada da artık çok rahat paten süreceksiniz, tamam mı? Anlaştık mı?
Bisiklet.
Bisiklet, paten, hepsini burada sürebileceksiniz. Var mı başka isteğiniz? Başka isteği olan var mı? Kaça gidiyorsun?
Altıya geçti. Beşe.
Hangi okul?
Altıya geçti.
Aferin size. Tamam, buralar size emanet, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Bir isteğiniz var mı? Tamam. Hadi hoşça kalın, görüşürüz.
Şurayı da yapın da başka.
Tamam, orayı da yaparız. Patenle bisiklet değil mi? Tamam. İyi, hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Evet dayıcım. Buralar size emanet.
Çok teşekkür ederim.
Tamam. Rica ederim. Kolay gelsin. Nasıl geçeceğim oraya?
Buradan gel sol.
Tamam.
Gidelim aşağı.
Aşağıdan gelirim. Evet, evet. Aşağı inelim.
Burası cadde, cadde.
Evet. Merhabalar. Nasılsın? Prenses merhaba. Nasılsın, iyi misin? Ee, daha rahat oyun oyna diye, daha rahat e, scooter'ını sür diye daha düz bir yol yapıyoruz, tamam mı? Ama dikkat et yolda.
Daha önceden tanışıyorsunuz aslında Aydos'taki ş**lerden.
E, Görüşürüz. Sağ olun. Arkadaş. Beyler iyi çalışmalar var. Dikkat olun. Oldu, kolay gelsin, kolay gelsin. Var mı bir yaramazlık? Bir yaramazlık yok değil mi? Tamam. Çıkışta dikkat edin. Bu hareketli bir cadde. Tamam. Tamam, tüm önlemleri alalım. Tamam, kolay gelsin. Şu an bu sokak gidecek. Kolay. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Buradan sonra nereye devam ediyorsunuz? Bu sokak bittikten sonra.
Daha sonra Sorgun Sokağı. Burayı bitiriyoruz bu bölgeyi. Tek Sema ve Sorgun'a geçeceğiz.
Aha. Öyle mi?
Evet.
Bugün değil ama ya.
Yok, bugün değil. Bugün Burası bittikten sonra kazımamız var şu anda. Şu anda bunlar biten sokaklar. Şunlar da bitti. Bu şu anda şu sokaktayız.
Anzer'de miyiz?
Evet. Pazar sokak sabah bitti. Sema ile Sorgun'u yapacağız. Ondan sonra e, bu, bu, bunların bir kısmı Dragos tarafı daha yazı gelmemiş.
Tamam.
Ondan sonra yazışmasındaki şeye geçeceğiz.
Tamam, pazartesi de hatırlat.
Teşekkürler.
Bir şey değil. Ben teşekkür ederim. Var mı başka bir isteğin?
Var.
Söyle.
Uzaktan kumandalı araba istiyorum.
Tamam. Anlaştık. Yeni selam. Dirseklerle selam ver. Tamam. Biraz bekleyebilir misin peki? Nerede evin?
Şurada.
Tamam. Bir tane abiye söyleyeceğim şimdi. Beytullah nerede? Heh. Ee, yakışıklıya bir tane uzaktan kumandalı arabalarımızdan. Var mı yanınızda? Ha?
Abi bir de abime.
Hemen.
Şuradaki abime.
Ama seninle anlaşmıştık. Sana anlaşmış. Orada çok çocuk var, tamam mı? Şimdi gelecek. Şimdi birazdan gelecek.
Başkanım, e, bizim bir spor grubumuz var böyle. Biz hep Aydos'a çıkarız.
Süper.
Her hafta sonu, her hafta içi ama Aydos'un yaklaşık üç yüz dört yüz elli metre yükseklerinde acayip derecede çöpler görüyoruz. Biz bunu Kartal Belediyesi'ne yazdık.
Ha.
Direkt ilgilendiler. Gittiler, müdahale ettiler. Aslında bölgenin Pendik Belediyesi'ne ait olduğunu. Sonra aynı resimleri belediye, Pendik Belediyesi'ne gönderdim. Onlar hiç gitmeden direkt Orman Bakanlığı'na attılar ama şöyle resimler hocam.
Hmm.
Yani adamlar gidip çıkıp gidebiliyorlar. Bunu nasıl başarıyor?
Moloz. Bunu kök proje.
Devamlı kullanırız.
Öyle mi?
Her yerini biliyoruz.
Aa, süpersiniz. Tamam. Sizle ortak e, etkinlik yapalım.
Tabii toplu olarak temizlik
Tamam. Siz de yapalım. Yeni bir yaşam alanı oluşturuyoruz. Etrafını panel çitlerle çevirip e, yeni bir zaman bunları ortadan kaldıracağız.
aslında bir tane açık nokta var. Ee, Sultanbeyli tarafındaki su deposunun oradaki açık alan. Hiçbir şey yok. Herkes yayan olarak girebiliyorlar.
Hı hı, doğru.
Ücretsiz olarak.
Yani ona...
Bizim zaten grubumuz Team Koronos Kartal Belediyesi ile destekli olarak hafta sonları da koşu sabahları.
Evet, tamam, süper. Tamam.
Ben
Sizi Arda'yla da buluştururum, spor müdürümle.
tamam.
Ee, Beytullah, hocamla spor müdürümle de buluştur.
Şey, ben de kardeşime bir tane verir misin? Ben de alabilir miyim? Ben de, ben de alabilir miyim?
Ya tabii. Ya tabii ki sen bilirsin. Tamam. Şimdi biraz bekleyin orada, ben geleceğim. Yanınıza geleceğim. Anlaştık mı?
Ben de.
Tamam.
Bunlar korkuyorlardı ama.
Bu Şş, bu ekip buradan ayrılmasın, geleceğim yanınıza.
Ben de.
Tamam, sen de. Tamam.
Başkanım merhaba.
Sana yok. Sana, sana yok. Ne haber abi, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Ben çok özür dileyerek vaktinizi alacağım ama iki kere dilekçe verdim park bahçelerle alakalı Doğu Caddesi'nde. Bir de bahçemizdeki ağaçlarla ilgili dilekçe verdim.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Seni böyle yemek istiyorum ama yiyemiyorum.
Ben teşekkür ederim, tamam mı? Evdekilere çok selam söyle ailene. Diğer arkadaşlarına da getireceğim, tamam mı? Hadi görüşürüz. Hadi hoşça kal.
Sizden görüşmek için randevu talebinde de bulundum ama hala bana cevap vermediler beş aydır. Pandemi falan oldu, o normal.
Doğrudur. Doğru. Doğrudur.
Yalnız park bahçelerle alakalı Doğu Caddesi, Kartal Ticaret Meslek Lisesi'nin Esenkent minibüs yolu üzerindeki boş alanın e, kaldırımları rezalet durumda başkanım.
Tamam. Şimdi bir arkadaşımı hemen şimdi yönlendireyim ki hemen yapalım o işi.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Tam programlayalım.
Vaktinizi aldım.
Estağfurullah. Kemal. Abimi al, Beytullah notlarını alsın. Abimin vereceği notları bir alsın. Anlaştık mı?
Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. Komşu iletişimi de, komşu iletişimden de bahsedin. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
İyi başkanım. Tokalaşamıyoruz.
Ya sorma. Aynen. Zor durumda. Efendim?
Abi alabilir miyiz?
Evet. Evet, evet. Ee, Ümit, kardeşlerime ne istiyorlarsa ver. Bir hanımefendiye bir sor. Hanımefendi bir şey istiyor. Ne yapalım? Yani geliyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ha iyi maşallah. Evet.
Mahalleye ne getirebiliriz? Tabii asıl derdimiz dönüşüm. Dönüşüm biterse burada doğru düzgün iş olur ama e, orayı da takip ediyoruz yani.
Sırasıyla yavaş yavaş. Birden olacak bir şey değil.
Aynen, aynen, aynen. Yıkılan binalar var. Onların yıkımını gerçekleştiriyorlar. Onun takiplerini yapıyoruz. Fena değil. Sende ne var ne yok?
Allah şükür dükkandayız, çalışıyoruz, devam.
Devam değil mi?
Ha, devam. Bir sıkıntı yok.
Evdekiler ne yapıyorlar? Aile iyi mi?
İyi Allah'a şükür, yaramazlık yok.
Tamam, iyi.
Herkes iyi.
İyi, aman. Hepsine çok selamlarımı söyle.
Selam. Tabii ne demek.
Ben biraz dolanıyorum, tamam.
Sağ ol başkanım.
Ne demek? Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Aha. Beyler kolay gelsin. Aman dikkat edin. Yani şu kendinize de dikkat edin. Camlara da dikkat edin. Olur mu? Ee, elinize dikkat edin. Aman aman. Evet evet. Tarifle. Elle alma. Aman dikkat.
Orhantepe ile ilgili yazıyı Murat ve Şükrü ile görüştüm Park Bahçeler'den başkanım.
Aha.
Yazıyı hemen yazdırdık.
Tamam.
Orman Fakültesi'nden takip ediyoruz.
Geliyorum. Tamam, iyi olur. Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi yeriniz iyiymiş ya. Çok teşekkür ederim. Ya birkaç yerde içtim. Dedim biraz şimdi alanda ziyaretlerde bulun. Sağ ol, teşekkür ederim. Nasılsınız? Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz. Yani sizin gibiyiz biz de. Ee, maskemiz ağzımızda. Yani yapacak bir şey yok. Tabii tabii, tabii tabii. Ya.
Aile gibiyiz ya, birbirimizden çekinmiyoruz içeride. O yüzden takılıp.
Doğru, yine de dikkat etmek gerekiyor. Dikkat etmek gerekiyor. Biraz Orhantepe'deyiz bu arada. Bir e, beş tane sokakta, caddede altyapı çalışması yapıyoruz. Tabii tabii. Keban da çok kötü durumda, oraya da gireceğiz. Yani her ne kadar yıkılan bir...
Sokaktayız, orası da çok güzel oldu.
Ha. Ya çünkü çok uzun zamandır e, ha girdik ha gireceğiz dediğimiz yerde. Tamam, dönüşümler olacak ama bunun süresi uzayabilir. O yüzden en azından temiz olur e, sokaklar, caddeler. Mahalle Buradan ceviz, cevizden atalım. Gidelim. Ee, sonra da diğer işlere bakarız.
Zamandır yapılmıyordu. Çok güzel aslında da. Ben aslen AK Partiliyim. Ama destek veriyorum şu anda.
O ne demek? Ne demek abi?
Helal olsun. Yalnız bir şikayetim var.
Elbette.
Pazarda var ya. Pazarda çok bağırıyorlar.
Evet.
Evet.
İnanılmaz derecede rahatsız ediyorlar.
Biz şikayet ettik, belediyeyi arıyoruz her pazar.
Salı pazarı.
Bir de şöyle bir şey.
Yani şikayet ediyoruz ama dönüş olmuyor.
Yok yok yani.
Yani müthiş derecede bir rahatsız etme var.
Pendik'te, Kadıköy'de şey oluyor. Genellikle mesela buralar, e, hocam da buraların komple mal sahibi.
Hocam.
Admindir kendisi Nazım Hoca.
Nazım hocam nasılsın? İyi misin?
Yani onda şikayetçi. Buralar hep sebze. Pendik'te bildiğim kadarıyla kara poşetlerle, çöp poşetleriyle toplanıp bırakılıyor ama burası rezalet.
Zabıtadan, zabıtadan şikayetçiyiz.
Hı.
Geçen hafta on sefer aradık.
Her salıdan sonra
Hı hı.
Geliyor öyle bir bağırıyorlar ki rahatsız ediyor.
ilgilenmiyorlar.
Müşteri bile rahatsız. Burada burada da aradık devamlı şeyi.
Ya şöyle çok çok, çok haklısınız da
Bir türlü dönüş olmadı.
Abes ekmek parası aman aman onlara da bir şey diyoruz ama
bu ona, ona geleceğim. Yani çok haklısınız. Sadece şu pandemi bazı şeylerde tolerans gösteriyorsun. O, yani kimse kazanamadı, kimse para, şuna ceza yazmayalım. Ama, aman e tabi o o su, o suistimal işte bak o suistimal edilince
Ama işte çok bağırmaması lazım. En azından gene bir, en azından uyarması lazım. Şöyle yani öyle bir bağırıyor ki üç dört kişi de bağırınca birden bir ne oluyor diye dışarı çıkıyor.
aha, ya
Acaba kavga mı oluyor?
sebzeciler açıyor bizim önümüze
evet
Zabıtayı da aradık.
başkan genelde de yani ya
Zabıtayı da aradık geçen hafta.
ya ga, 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 ga,
gene temizlik güzel ama yani rezalet bir durum oluyor çarşamba günü.
şöyle şöyle yani onun tek şeyi var. Ceza vereceksin ama şu pandemide dolayı tolerans suistimali doğuruyor. Ben arkadaşları onun ama seni seni dinlemiyor.
Ya ceza da değil de şu anda dediğiniz gibi ama şöyle uyarıp da en azından işte dinlemiyorsa en son aşamada yazacaksın.
Ceza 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 yazmazsan seni dinlemiyor.
Doğru.
Ama dikkat edeceğiz tabii ki.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Allah kuvvet versin.
Rica ederim. Amin, amin cümlemize.
Allah utandırmasın.
Ee, size hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun.
Ama söyledikleri elbette de dikkate alıp arkadaşları tekrar uyaracağım.
Ayağınıza sağlık.
Olur mu? Hadi hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Keban Sokak Perşembe Cuma tamam.
Tamam.
Hadi görüşmek üzere. Hayırlı işler. Sen de yan tarafta mısın?
Şu yan taraf içeride o pet shop.
Öyle mi? Tamam peki. Hadi hayırlı işleriniz olsun.
Atölyeye girelim başkanım.
Tamam peki. Dayıya da buradayken bir selam vereyim de. Gelsin. Ne var ne yok? Nasılsın? İyi misin?
Sağ olun, teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Vallahi gel. Geldik bu bölgedeydik. Sana doğrayalım dedik.
Vallahi iyi yaptınız Gökhan Bey. Ve arada bir gelseniz, böyle üç ayda bir.
Haklısın. Haklısın. Aynen.
Bakın eee, ben yaklaşık kaç yirmi yirmi beş yıldır Kartal'dayım.
Hı hı.
Doktor Bey'i hiç görmedim. Ama siz bak hem gençsiniz, hem yakışıklısınız, hem güler yüzsünüz. Gerçek söylüyorum. Ve isteriz.
Eyvallah.
Ya görün özellikle pazarlarda mesela belki bu koronada olmaz da bir şunlar geçse de şöyle bir tur atın buradaki insanlar görsün, inanın görsün.
Evet evet. Şöyle çok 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 haklısın. Ya bu korona birçok şeye ket vurduğu gibi insanların sosyalleşmesine de ket vurdu.
Evet.
Ama açtıkça mecburen yani buraların Hem ziyareti hem de hizmeti bir şekilde gelmek zorunda. Adım adım yapıyoruz. Şimdi Orhantepe'deyiz. Mesela geçtiğimiz haftalarda biraz Hürriyet Mahallesi'ndeydim ağırlıklı.
Evet.
Şimdi Orhantepe'de komşularımızın yanındayım. Bir yirmi yirmi beş sokakta altyapı çalışmamız olacak. Sonra Cevizli'ye en azından hizmet götürdüğümüz yerlerde de o an benim gezip esnaf arkadaşları görme şansım oluyor.
Bayağı takip ediyorum. Geziyorsunuz, ediyorsunuz.
Aha.
Yani hakikaten gezin. Kendinizi gösterin.
Ya e- elbet.
Görünür unutulursunuz.
Elbette. Kaç yıldır buradasın?
Altı yıl.
Altı yıl. Ev burada mı?
Ev Yakacık'ta.
Öyle mi?
Kartal yani.
İyi.
Sonuçta Kartal'da.
İyi. İyi.
Ama memnunuz yani.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ve görünmenizi, yani ben sizin için T R T olarak kesinlikle görünün.
Elbette ben bunu... Tamam.
Yani bir gezin.
Öne. Tamam. Hadi hayırlı işlerin olsun.
Teşekkürler.
Hadi görüşmek üzere. Sağ ol. Evet dayıcım, nasılsın? İyi misin?
Sağ ol, sağ ol.
Ne var yok? Sağlığın, sıhhatin yerinde mi?
Hamdolsun. İyi.
Dükkanda kim var?
Kardeşim var.
Öyle mi?
Birader.
Birader orada mı?
Baba erken gidiyor eve.
Ha, iyi, iyi, iyi. Aman tamam. Çok selamlarımı iletirsin.
Ne demek?
Bir şuraya da selam verelim. Ee, nerede bekliyor arkadaşlar atölyede?
Atölye. Tanju!
Tanju iş yapıyor herhalde. Tanju kolay gelsin, hayırlı işler.
Gel bak, belediye başkanımız gelmiş. Gel.
Hayırlı işlerin olsun. Ya senin masken daha şekil. Senin koru... Ay bu yeni selam bu. Senin masken daha şık.
Böyle devamlı müşteriler de gelmiyor zaten.
Abi mecbur.
Böyle takıyoruz.
Mecbur. Ya, ya, yapacak bir şey yok.
Daha iyi oluyor.
Mecburuz. Ablacığım iyi günler.
Bak.
İyi, fena değil. Seni sormalı. Sen nasılsın? İyi misin? Başladı mı biraz işte?
Düşüyor ya biraz da.
Hmm.
Millet gidiyor gezmeye. İnşallah dönünce açık.
Ya inşallah, inşallah.
Bekleyeceğiz.
Yani hep beraber zor günlerden geçiyoruz. İnşallah biraz da açılacak. Temennimiz o. Var mı bir isteğin?
Canınıza sağlık.
Hadi hayırlı işlerin olsun. Ben biraz dolaşayım şu işte. Hadi görüşürüz.
Başkanım, Sultan Camii'nin önündeki yazıyı şeyden çıkarttırdık. Müşavir firmadan çıkarttırdık.
Aha.
T C D'ye geldi. T C D şimdi yazısını...
Tamam bak. Yani çalışmaya başlayacaklar mı?
Evet başkanım.
Ha, tamam.
Frekansla ilgili bütün her şey.
Geleceğim. Geleceğim.
Frekansla ilgili söylemiş olduğunuz gibi her şey.
Aha. Ee, çocuklar bulun.
O kadar sayımız yok ama.
Tamam. Evet, biz, biz karşıdan karşıya geçelim.
Gel bak, beni takip et bak.
Evet, motorlu kardeşi kolay gelsin. Merhabalar. Atölye bir bulun ondan sonra. Evet, hayırlı işler. Senin dükkana girmeden gider miyiz? Senin dükkana girmeden gider miyiz diyorum.
Ha gel gel. Sen söyleyeyim mi?
Yok yok, çok sağ ol, teşekkür ederim.
Vallahi.
Nasılsın yakışıklı?
Çay içelim.